Selamlar dostlar, ben Serkan, Slot Alfa kanalıma hoş geldiniz. Dostlar 5000 TL kasamız var. Sweet Bonanza 1000'e geldik. Buradan kasamızı katlamaya çalışacağız. Güzel bir kasamız var. Böyle 1000'le başlayalım. Kasayla normale gideriz abi. Süper spin için küçük bir kasa. Haydi bakalım, size iyi seyirler, bana bol şanslar. Umarım güzel bir katlama olur. Nasılsınız dostlar, iyisinizdir umarım. Beni soracak olursanız teşekkür ederim. Ay ortası yine vurmaya çalışıyoruz. Güzel bir kazanç diyoruz. Hadi bakayım. Ne başlamadı. Ya normalden aldığımızda zaten güzel bir çarpan atması lazım. Taklada sıkıntı yok. Takla yapıyor. Sadece olay çarpanla. Tek çarpan görmek istiyorsan da süper spin alacaksın abi. İnceden bir zarar yazdı. Sıkıntı yok. Bir tık arttıralım şöyle. Ödeseydi düşürecektim. Hadi bakalım. Ödeme yapana kadar devam. Kasayı neden 5'e bölüyoruz? Abi sırf bu olay için yine kasa bölünür çünkü hatta 2'ye bölmek bile kasayı bazen hızlı bitirebiliyor. O yüzden en aşağı 4'e 5'e böleceğim. Bu oyun için. Çünkü ben genelde 4. 5. satın alımımda güzel bir kazanç elde ediyorum. Bilmiyorum, belki şans, belki öyle denk geliyor. Güzel. Tabi bunu ikincide de yapabilir. 15. de yapabilir. Değişir dostlar. Son spin. Devam. Çarpan lazım. Nice. Yine 1 lira bile olsa artı yazmadı. Arttırdım abi. Hatta şöyle yapalım. 1600. Öderse 1400 yaparız. 1000'i de 1200'ü de denedik. Aynı yerden almayı sevmiyorum. Öyle dostlar, taktiğimiz tamamen bu. Ana düşünceyi anladıktan sonra abi olayın gidişatı hep standart zaten. Çarpanlar güzel. Güzel bir takla yapmamız lazım ama. 13 spin. Haydi oğlum. Bu el bari ya. Bu el bir şeyler yapsaydın.
Tamam abi şöyle yapalım. 2'den alalım. 2000 de kenarda var. Hadi bir 2 daha gireriz. Ödemedi ki düşüreyim. Abi ama illaki bir yerde ödeyecek dostlar. Hani ikinci de öder, beşinci de öder, 15. de öder dedik. Ama illaki bir yerde ödeyecek. Tabii ki 15. de ödedikten sonra benim için bir anlamı yok. Neden? Abi zaten kasayı yemiş. Üstüne bir kasa daha atmış. Belki 3. kasada oynuyor oluyorum. Bizi mahvediyor. Baktın olmuyor. Denedin olmuyor. Abi gideceksin. Oyunu bırakacaksın. Hemen üstüne bir yükleme daha gerek yok. Bu dostlar bize zarar. Son spin. Ne yapacağız? Mecbur. Gel bir iki daha. Şöyle ama ben genelde oynayacağım günlük bir limit var dostlar. Oynayacağım limiti de 3'e bölüp diyorum. Hani komple büyük yüksek kasayla girmektense atıyorum kasanın belki 3'te biri, belki daha azını, hatta Sweet Bonanza küçük kasayı dönüyor normali. Ver buraya çarpan. Güzel güzel. Bak telafisini yaptı, harikasın. Kazanırsak 1000, ardından Süper Scatter. 3 oyunda ısrarlı bir şekilde oynuyoruz. Tabii ki oynamamak en iyisi dostlar. Buradan oynamayı düşünen varsa kesinlikle tavsiye etmiyorum. Paranın her türlüsü zarar dostlar. Eğer ki güzel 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 devam et be, devam et. Yalan oldu. O az önce gelseydi 250 taklaya 25.000'i koyardık. Devam. Var bir tane daha güzel bir çarpanımız var buraya, hadi. İndir oğlum. Olmaz. 8000'i gördü gibi kasa. Tık altı. Şöyle yapalım. Bir tık düşürelim 1800'den. Gel. 6000'imiz var kenarda. Başladığımız kasanın da üstüne koyduk dostlar. Ve tabii ki merdiven altı yerlerden oynamayın. Bunu her zaman söylüyorum. Sahte sitelere inanmayın dostlar. Kazanırsınız. Yatırımda sıkıntı olmaz ama çekerken size paranızı vermezler dostlar. Buna çok dikkat edin. Kanmayın, kandırılmayın.
3 spin. Ödemesen de sıkıntı yok. Zaten güzel bir ödeme yaptı. Ama arkasına da genelde yaparsın ya. Uzatma verecek. 10 spin'de bir uzatma hissediyorum. Dur bakalım. Bir öncesinde iki tane gösterdi. 1300'de ödeme aldık. Var mı? Yok. Yapmaz. Çarpan atsın buraya abi. Çarpan at buraya, çarpan. At artık. Yetmez, 12 yetmez. Takla güzel çünkü. 18'e göre 80-90 takla yaptık. Yine 2400 ödememizi aldık. Güzel. Ne yapalım? Muz var. İkiye bölelim mi şöyle? 6000 1500 4000 öder ya. Eşek değil ya. Sen 2000 3000 daha ödesi zaten her türlü aldırır. Daha başlamadı. Devam. Maviler güzel geliyor. Harikasın. Çarpan. Sıralı indiriyor, sıralı. Kalp de gelir mi? Kalp gelseydi var ya şuraya. Büyük şov yaptı da 4700 ödedi. Henüz kendini ödemiş değil dostlar. Çok da heyecanlanmaya gerek yok. Ama bir spinimiz var. Çarpan. Haydi oğlum. Hayda, muzlar bile 7'de kaldı ya. Ne artı yazdı, 180 lirada olsa yazdı abi. Gel bakalım 8'den. Kötü ödemiyor ya. Kötü ödemiyor. Şu an ritmi yakaladık. Hadi bakalım. Uzatmayla başladık. Devam. Muz. Harikasın. Ver çarpan ver. Çarpan. Olur olur. 20 de olur. Tamam, başlangıç için güzel dostlar. 4000 daha geldi. Harikasın. Harikasın. Tertemiz. Şu morlar falan şöyle kaliteli sembol patladı mı? Taklamız zaten tertemiz oluyor. Geceden de bir çarpan yeter bize. Ne şöyle premium sembol var mı? 20x'imiz var yine.
Daha geldi. Buranın dostlar bir 20 bini var ya. Var var, bir 20 bini var buranın. Çarpan. Ya burası tam risksiz bir şekilde kasa katlama yeri. Ya bir Sweet Bonanza, 2 Sweet 1000. Baksana abi. Daha 3 spinimiz var. Her an her şey olabilir. Devam et. Harikasın. Şimdi çarpan. Kalp tek, kalp tek. Kalp tek oğlum. At artık. Vay anasını be. Çarpar ama. 4 şekerle çarptı. Ya bu taklaya olmadı ama ya. 900 taklaya. Gerçekten hak ettiği bu değil. Abi full ekran patladı be. Son 2 spin. Bu kadar herhalde. Patma verirse ver. 21.000. Güzel. Yok, düşürelim bir tık abi. 7'den. Gönder gelsin. Oyun güzel öyle de. Ya 900'e adam akıllı bir çarpan atsa zaten kaçacağız, gideceğiz. Burada bitireceğiz abi. Ama biraz daha oyunda tuttu bu hareketi. Umarım pişman etmezsin ya. Birazdan şimdi full de gireriz. Ama diyorum ya, normalden aldığımız için dostlar en kötü yani 50x bile ödese senin aldığının 10.000'lik aldın, 50x ödese zaten 5.000'ini geri veriyor. Ha, tutar 2x öder, 3x öder, 100-300'de ayrılırsın. Böyle de nerede olsa sıkıntıları var. At şuraya. Lan yok mu 1000x? Oyuna başladığımızdan beri 1000x'i hiç beklemedim ama şu ekrana bekledim. Tam 1000x'lik ekrandı. Yeşiller kırmızılar böyle karışık patlatıyor ya. O anda indirebiliyor. Güzel dizecek. Güzel güzel güzel. 1000x'i kafaya soktum ama artık. 1000x'i atması lazım bunun. 4800 yine fena ödemedi. Ne yapalım? Yine düşelim abi. Hatta süperden başlayalım.
10.000 şekli yapabiliriz. Buraya ne ödeyecek? Bakarsın buradan yakalarız 1000x'i 6'dan. Bir tık üzülebilirim ama zarar etmediğimiz sürece sıkıntı yok. Haydi oğlum. Son 4 spin. Ya süperin de bu huyu var işte. Az önce bahsettim ya. Takla küçük ya. Ne kadar patlarsa patlasın şu taklayı adam akıllı yükseltemiyoruz. Uzatma geldi. Devam et çarpanlara. Harikasın. Gel abi. Kendini ödeyecek ya. Böyle zorla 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 oyun ödemeye çalışıyor. Ver. Harikasın. At şuraya be. Komboyu normal spinde yapsak normalde neler yapar da. Gel bakalım yedilik gel. Hadi bakalım. Buraya da ödemezsen ihtimal normale dönebiliriz. Çünkü değmiyor dostlar. Gerçekten o komboyu her zaman yakalayamıyorsun ama yakaladığında da çarpan atmıyor. Farmı yıkıyor. Her uzatmayı. Haydi son spinler. Ver. Sıralı sıralı devam. Harikasın. Harikasın geldi sonunda. 7'ye yine yaptı yapacağını. Harikasın oğlum. Oh be. Vallahi hiç beklemediğim anda. Hiç beklemediğim anda. 64.000. Güzel. O zaman bunun şerefine. Şöyle yapalım abi. Yüksekten bir farm atalım. Sonra da final yaparız dostlar. Güzel oldu güzel. 64.000. 5000'le girdik.
Bağlantı da gitti geldi. Kaç katı yapıyor? 12-13 katı. Güzel katlama. Güzel katlama. X gelmeseydi daha sürünüyorduk. Ya o kalan 12'yi büyük ihtimalle normalden alacaktım. Çünkü normalin 12'si de güzel ödemeler yapabiliyor. Evet. Son tur daha. Dönsün dursun bakalım. Şans eseri 1000x'in arkasına da yine farmdan oyuna girme ihtimalimiz yüksek. Tabii ki buradan sonra hırsa kapılmaya gerek yok dostlar. Daha çok gelsin, daha çok gelsin. Bu zarar. Harbi zarar. Böyle bak 3 gösteriyor işte. Bu tezgah bu. Tezgah. Abi şunu 60'ta sallayacağım. 10 tur yaptım dümenle. Bakalım. Manuel çevirmektense 10 tane vur geç. Baksana. Şunu yüksekten 100 spinde dönsün dursun izlemek istiyorum. Gel abi. Patla bir kere sağlam patla, 70.000 olsun ya. Aa, iptal edelim bunu. Patla. Güzel. Tam 60.000'de durdu dostlar. Tam 60.000'de. Bu da bir mesaj oyunun bize. Burada kalalım. Daha fazla devam etmeye gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hafta sonu Telegram'da 450 TL etkinliğimiz var. Kaçırmayın dostlar. Aşağıya yorumlara linki sabitleyeceğim. Oradan katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.